Female Founders Türkiye Ödül Gecesi'ne hoş geldiniz. Sevgili Kerem Alkin bizimle. Ee, öncelikle bugün burada olmak sizler için ne ifade ediyor?
Her iki e, güzide kurumumuzla da çok eski dostluğumuz var. Öncelikle e, bu çok kıymetli iki kurumun e, bu kadar önemli ve değerli bir fikre imza atıyor olmaları son derece önemli. Artık hani es-, geçmişte şöyle bir e, ifade vardı, işte pozitif ayrımcılık. Ama bence bugün artık e, dünyanın her yerinde ve ülkemizde, Türkiye'de kadınların başarıları artık hiç pozitif ayrımcılığı gerektirmiyor. Hatta espri olarak söyleyeyim, belki erkeklere pozitif ayrımcılık yapılacak kadar büyük bir e, başarı ve büyük bir performans var kadınlarımızda. E, dolayısıyla e, hakikaten e, Türk kadınlarının gerek iş dünyasında, gerek sanatta, e, gerek e, farklı alanlarda, siyasette, sivil toplum çalışmalarında, çok farklı alanlarda, sporda e, ortaya koydukları bu olağanüstü e, başarıların e, belki burada bir kez daha e, anlamlaştırılması, ödüllendirilmesi son derece e, keyifli bir şey. Burada olmak o anlamda çok değerli.
Ayağınıza sağlık diyelim bir kez daha. Kadınların tüm saydığınız bu alanlardaki etkisini artırmak için ne yapmak lazım?
E, bunun bir parçası hiç şüphesiz aslında eğitim meselesi. Çünkü e, yani kadınlarımızın çok küçük yaştan itibaren e, eğitim, yani eğitimde fırsat eşitliği boyutunda, ki bu bir aslında anayasal görev, e, bu sürecin içinde yer almaları son derece önemli. Ne kadar eğitimli bir nüfusumuz olursa, e, kadınların bu yönüyle bakıldığı zaman toplumun her noktasında e, aslında zaten Türkiye ekonomisinin sürdürülebilir kalkınması için üstlenmelerini canı gönülden arzu ettiğimiz e, görev süreci, e, toplumun her noktasında, iş hayatının her noktasında, bütün dallarda e, kadınlarımızın yer alması, e, etkin bir şekilde yer alması o kadar mümkün olacak. O yüzden bu işin özü her zaman için aslında eğitimde eşitlikten. Dolayısıyla kadınlarımızın en küçük yaştan itibaren Türkiye'nin eğitim hayatında e, ciddi manada e, bulunmalarından ve eğitimli nüfusumuzun e, bu yönüyle bakıldığı zaman Türkiye'nin kalkınmasına büyük katkı sağlamasından geçiyor. E, o nedenle e, Türkiye'nin ortalama eğitim düzeyi yükseldikçe kadınlarımızın e, başarıdan başarıya çok önemli işlere imza attıklarını da görüyoruz. Dolayısıyla e, biraz da işte bu toplumsal farkındalıkta e, eğitimi de bu anlamda e, kadın erkek eşitliği ile ilgili olarak e, toplumsal ayrımcılığı ortadan kaldıracak şekilde bu okuryazarlığı, yani toplumsal okuryazarlığı, bunların hepsini arttırmak çok önemli.
Peki son olarak Female Founders Türkiye Ödül Gecesi ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla e, henüz ödül alacakları tabii bilmiyoruz. O nedenle içeride e, kendi dallarında, kategorilerinde ödül alacak olan Kadınlarımızın kimler olacağını öğrenmek de son derece heyecanlı olacak. Dolayısıyla hani bu yönüyle bakıldığında bu heyecanı e, belki de e, bu çok kıymetli hazirunla, çok kıymetli katılımcılarla birlikte paylaşmak üzere e, buraya geldik. E, çok sevdiğimiz iki kurumumuzun e, üst düzey yöneticilerinin e, böyle bir fikirle, e, böyle bir sürece imza atıyor olmaları çok önemli. E, bu bildiğim kadarıyla ilki. E, dolayısıyla önümüzdeki yıllarda da bence yoğun ilgiyle e, başarılı bir şekilde devam edecek bir organizasyonun ilkine burada birlikte şahit olacağız.
Peki, çok teşekkür ediyorum kıymetli katılımlarınız için.